Bugün Altın Oran firma, interaktif firmasının AP Blog kaynak dosyası PSD'yi WordPress'e entegre edeceğiz. WordPress'e entegre etmek için bu dosyayı altinoran.com'dan indirebilirsiniz. İndirme linki burada yer almakta. Direkt kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra inen dosyayı alıyoruz ve açıyoruz. Dosyayı açtığımızda bize katmanlı bir şekilde hazır bir halde gelmekte. Temaya genel itibariyle bakarsak üstte bir header bölümü, altında postlar bölümü, postların yan tarafında da bir sidebar bölümü yer almakta. Postlar bölümüne baktığımızda burada yorumların sayılarının gösterildiği bir bölüm, altında postun tarihinin gösterildiği bir bölüm ve post ratings eklentisinin kullanıldığı bir bölüm yer almakta. Daha sonra biz temamızı entegre ederken sidebar'daki menülerin açılır kapanır bir şekilde yapmaya çalışacağız. Alt tarafta da footer bölümümüzü yaparak tema eğitimimizi tamamlayacağız.